Merhabalar, bugün sizlerle oldukça ilgi çekici bir Bluetooth hoparlörü inceleyeceğim. Bluetooth hoparlör bu. Gördüğünüz gibi üzerinde Flame yazıyor. Alevli L E D ve aydınlatması olan farklı enteresan bir tasarım. Farklı web sitelerinde, farklı fiyat aralıklarında ve farklı isimlerle satılıyor ama bunların sanıyorum hepsi Çin'de bir fabrikadan çıkıyor. Ben araştırırken biraz ipin ucunu kaçırıp Çin'deki üreticinin web sitesine dahi ulaştım. Benzer birçok model var. Bu on yedi kırk iki modeli diye geçiyor. Markanın adı da Greatnice. Bu on yedi kırk iki modelin dışında on yedi kırk bir, on yedi otuz bir gibi modelleri de var. Ama bana inanın bu modellerin arasında bizim gözle tespit edebileceğimiz, kulakla hissedebileceğimiz bir farklılık yok. Ben ürünün hemen kutusundan çıkaracağım. Zaten standart bir kutusu var. Hani üzerine çok konuşmaya gerek yok. Burada farklı açılardan görselleri var. Kutuyu ben daha önce açmadım desem yalan olur. Bir başarısız video girişimim olmuştu. Ama bir kaybınız yok. Sadece içerisindeki jelatinini çıkarmış bulunuyorum. Kutu içeriğinde de zaten çok fazla bir detay yer almıyor. Burada hoparlörün kendisini görüyorsunuz. Bu kısımda aydınlatmanın olduğu yer var. Burada ise ses çıkışının olduğu kısmı görüyorsunuz. Izgaraları yer alıyor. Bir de kutu içeriğinde ürünle beraber bir ucu U S B A, diğer ucu micro U S B olan bir şarj kablosu yer alıyor. Şarj kablosundan bahsetmişken ürünün beş wattlık hızda şarj olduğunu, yaklaşık iki ila üç saat arasında tam dolumu sağladıktan sonra yüzde yetmiş beş, yani en yüksek olmayan ses seviyesinde bir saatin üzerinde bir performansı bize vaat ettiğini söyleyelim. Burada tabii micro U S B ile şarj ediyor olması bir nebze geçmiş bir teknoloji olduğunu söyleyebilirim. U S B Type-C şarj girişinden şarj olabiliyor olsaydı bizim için daha iyi olurdu. Burada bir U S B, burada da bir hafıza kartı girişi var. Neden bilmiyorum. Çinli üreticilerin çoğunda olduğu gibi burada da S D değil T F kartı görüyoruz. Ülkemizde çokça kullanılmıyor. Bu bağlantı noktaları otuz iki gigabaytlık bir veri aktarımına kadar imkan sağlıyor. Genel olarak bu ürünün dış tasarımla ilgili size bahsedebileceğim hususlar bunlar. Kaliteli bir plastik midir değil midir tartışılabilir. Biraz sert bir plastik. Hatta size dokusunu, sertliğini böyle tırnaklarımla hissettirmek istiyorum. Bunun dışında buradaki turuncu renkteki tuşları ise nispeten biraz daha yumuşak bir plastik dokusuna sahipler. Şu arkada on off tuşunu görüyorsunuz. Oraya basarak başlatıyorum. Böyle bir başlangıcını ifade eden ses tonuyla açmış bulunuyorsunuz. Ekranında da L E D'lerinden, alev efektinden kısa bir kompozisyon Görüyorsunuz bu Bluetooth hoparlör aynı zamanda bir radyo özelliği de sunuyor ama radyo performansının iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Hatta sizlerle şu an bu çekim esnasında bu ürünün farklı modları arasında radyo moduna geçiş bir bağlantı denemesi de sağlayabilirim. Burada zaten dört tuş kombinasyonu var. Durdur, oynat tuşu. Burada modlar arasında geçiş, parça, ileri ve geri, aynı zamanda ses açma ve azaltma tuşları işlevleri gören artı ve eksi butonları ile burada L E D'in yanma modunu değiştiren bir tuş yer alıyor. M tuşuna basılı tuttuğumuzda hemen gördüğünüz gibi radyo moduna geçiş sağlıyoruz. Basılı tutmak gerekiyor maalesef geçiş yapmak için. Bu belki olumsuz olabilecek bir özellik olarak değerlendirilebilir. Tekrar bastığınızda da en başa gidiyorsunuz. Radyo moduna geçiyoruz. Ses seviyesi oldukça yüksek. Ses seviyesi düşerken gördüğünüz gibi buradaki L E D'in de parlaklığının değişiyor olması güzel. Burada maalesef dediğim gibi radyo performansının iyi olmamasından dolayı farklı frekanslara geçiş sağlayamıyorsunuz. Bluetooth'tan da bir bağlantı yaparak kabaca nasıl bir performansının olduğunu deneyimlemiş olacağız. Evet, bağlantı yapabilmek için öncelikle tekrar hoparlörü çalıştırıyoruz buradaki on off tuşundan. Tuşun arkada olması olumsuz olarak değerlendirilebilir. Bağlayacağım cihazdan da şu anda Bluetooth hoparlörü arıyorum. Burada gördüğünüz gibi B T Speaker olarak görünüyor. Sanıyorum bağladığımda da böyle bir ses tonuyla bağlantısını duyabilmiş oluyoruz. Hemen size bir şarkı açıyorum.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep
Şu an sesi Bluetooth hoparlörden duyuyorsunuz. Farklı renk tonları arasında da geçiş yapacağım.
that's a fact.
Daha doğrusu farklı aydınlatma efektleri diyeyim.
Head up, staying strong, always moving on.
Geçişli, böyle akan bir ton var.
My thoughts to move along, to be the best.
Ses tonuyla senkronize olarak değiştiğini gösteren bir ton.
I had so many dreams, then you hit your
Yine ses tonuyla beraber değişen ama bu sefer geçişli değil. Tek rengin zamanla değiştiğini görüyorsunuz.
love what I'm doing. Never give up, never slow.
Sürekli akan bir akış, gökkuşağı akışı. Tamamen kapatabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bir de ses geldiğinde yanıp sönen butonu var. Benim en sevdiğimse tartışmasız bu. Hem renkli hem de ses tonuna doğru geçiş sağlayan oynatma modu.
Evet, şimdi de bağlantıyı kesiyorum. Bağlantı kesildiğinde de böyle bir ton duymuş oluyorsunuz. Dilerseniz son olarak ürünün ebatları hakkında da size bir kısa bilgi vermiş olup yavaş yavaş bu incelemeyi sonlandıralım. Buradan ben kapatmayı tercih ediyorum. Şimdi bu Bluetooth hoparlörün kendi ebatlarına göre nispeten hafif olduğunu söyleyebilirim. iki yüz gram gibi bir ağırlığa sahip. Yaklaşık bir ağırlık bu. Tam doğru bir şekilde söylemiyor olabilirim. Tartmış değilim. Ebatları ise yedi nokta altıya yedi nokta altı kare ve on yedi nokta dört santim yüksekliğe sahip bir hoparlör bu. Dediğim gibi on watt çıkış sağlıyor. bin iki yüz miliamper saatlik bataryası var. Her zaman olduğu gibi bu ürünü satın alabileceğiniz bir bağlantıyı videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu ürünün bir taşıma sapının olması da gerçekten bunu avantajlı ve oldukça kolay taşınabilir hale getiriyor. Sizler de bu ürünü satın almayı düşünüyorsanız ve bu ürüne dair kafanızda soru işaretleri varsa videonun yorumlar kısmından bana iletirseniz her zaman olduğu gibi elimden gelen en kısa sürede yanıtlamaya çalışacağımdan emin olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.